Selamünaleyküm. Ben uzman psikolojik danışman Hümeyra Sevinç Yıldız. Bugün sizlerle birlikte dikkat eksikliği ve hiperaktivite bozukluğu olan çocuklara sahip olan ebeveynlere ilişkin bazı önerilerde bulunacağız. Dikkat eksikliği ve hiperaktivite bozukluğunun ayrıntıları ve bununla ilgili detaylı bilgi için daha önce Hanımlar Eğitim Platformu'nda bununla ilgili yine bir kayıt şeklinde yayın yapmıştık. O kayda ulaşıp oradan ayrıntılarına bakabilirsiniz. Bugün sadece ebeveynlerine öneriler ile ilgili kısmı birazcık daha açıp o kısımla ilgili konuşuyor olacağız. Dikkat eksikliği ve hiperaktivite bozukluğu şu anda günümüzde tanısı artık daha rahat konulan, çocuklarda artık daha sık karşılaşmaya başladığımız bir rahatsızlıklardan bir tanesi. Özellikle okul dönemiyle birlikte çocuklarda daha çok açığa çıkıyor. Çünkü öncesinde anne babalar dikkat eksikliği ve hiperaktivite bozukluğu, DEHB diyeceğim bundan sonra. DEHB'li çocuklarla ilgilenirken daha öncesinde anne babalar kendi içlerinde bir şekilde idare edebiliyorlarken okula başlamasıyla birlikte artık öğretmenden veya diğer velilerin işte çocuklarından, diğer velilerden bir takım şikayetler almaya başlıyorlar ve genel olarak bunların sonucunda da zaten bir psikiyatriste yönlendirildiklerinde dikkat eksikliği ve hiperaktivite bozukluğu tanısı alıyorlar ve bir şekilde ilaç tedavisine başlanıyor. Bazı velilerimiz, bazı ebeveynler bunları kullanmak istemiyorlar. Bazıları da kullanmayı daha çok tercih ediyor ama bir şekilde seyir, çocukla ilgili bu rahatsızlık tamamen ortadan kalkmıyor ve devam ediyor oluyor. Bakıldığı zaman yani dikkat eksikliği ve hiperaktivite bozukluğu bir ilaç kullanıp grip gibi bir ilaç kullanıp hemen onun iyileşip tedavi olunacağı bir rahatsızlık türevi değil psikiyatride. İlaçlar ancak psikiyatrideki her ilaçta olduğu gibi ilaçlar ancak geçici bir süreliğine durumu baskılıyor. İlacın zaten bununla ilgili ilaç kullanan ebeveynler daha iyi anlayacaklardır beni. İlacın belli saatlik etkisi oluyor. Onu bıraktıkları zaman da çocuk hemen eski haline geri dönüyor. Veya bir süre sonra o dozu kesmiyor. Ne yapıyorlar psikiyatristler? Bir tık daha dozunu arttırıyorlar. Yani bu ilaç tedavisiyle olabilecek, yani bu çocukların gelişmesi için sadece ilaç tedavisi Veya ilaç tedavisine de aslında bakıldığı zaman soru işareti koyabiliriz. Çünkü çok sağlıklı bir yöntem değil. Bakıldığı zaman uzun soluklu bu ilacı kullananlarda ileride yetişkinlikte de birçok problemin açığa çıktığını görüyoruz. Bu kısımda sorgulanmalı bence ama bakıldığı zaman sadece bu ilaçla da yürünebilecek, sadece psikiyatristle de yürünebilecek bir yol değil. Kesinlikle çocukların farklı alanlarda da desteklenmesi gerekiyor. Bir çocukta saldırganlık ne kadar azsa DEHB'li çocuklarda daha iyi hale geliyor, daha rahat yola giriyor çocuklarla çalışıldığı zaman. Sosyal beceri eğitiminin verilmesi çok önemli bu çocuklara. Özellikle 10 yaşına kadar eğer öyle ya da böyle bir eğitim verilirse sosyal beceri eğitimi, çocuklar daha rahat toparlıyorlar. Ancak sonraki süreçte 10 yaşından sonra bunu kazandırmak bir tık daha zor oluyor. Özellikle zaten ergenlik döneminin de girmesiyle birlikte tehlikeli akran gruplarıyla irtibata geçme olasılığı çok sıkıntılı, hani çok büyük risk oluşturuyor onlar için. Dezavantajlı gruptaki öğrenciler diyoruz biz hatta okullarda bu öğrencilere. Çünkü neden? Sınıftaki diğer kişiler sosyal becerileri eksik olduğu için sınıftaki diğer kimselerle veya akranlarıyla iletişim kuramadığı için, onlar tarafından kabul görmediği için otomatikman oradan dışlandığından dolayı onu kabul eden, ona güvenen ve onu seven ilk kimseye çocuklar kendilerini deyim yerindeyse atıyorlar. Ve bunlar da genellikle bu işte farklı, işte zararlı maddeler kullanan veya sıkıntılı davranışları bulunan çocuklar olabiliyor. O yüzden bu çocukların kesinlikle aileleriyle, ebeveynleriyle olan iletişiminin kesinlikle sağlam olması gerekiyor. Anne babalar çocuklarla olan o iletişimi hep, bütün çocuklarda aslında böyle ama o iletişimi hep iyi tutmaları gerekiyor. Ebeveynlerin de ne kadar az psikolojik rahatsızlığı varsa çocukların toparlaması da o kadar kontrollü oluyor. Peki şimdi hemen geri dönelim. Ebeveynler olarak biz bu çocukların hangi yönlerine odaklanmalıyız? Hangi yönlerini geliştirmek için çalışmalıyız? Bundan şimdi her çocuğun ilk önce yapılması gereken şey şu: her çocuğun eksik tarafları farklıdır. Yani DEHB'li olan her çocuk birbirine eşit değildir. Kimisinin saldırganlık yönü fazla, kiminin sadece dikkat eksikliği yönü daha baskın. Kimi işte akranlarıyla iletişim kurmakta zorlanırken kimi konuşmasını durduramıyor. Kiminin birazcık daha dürtüselliği daha fazla. O yüzden sizin çocuğunuzda hangi taraf eksik? Yani bu çocuk neyi yapamıyor? Şimdi bu çocukların yaşadığı zorluklardan bazılarına değinip neler yapılabileceğini kısaca anlatacağım.
Birincisi başarma duygusu. Bu çocuklar genelde bunu yaşayamıyorlar. Yani o başarmanın getireceği hazzı ve yeterlilik hissini hissetmediklerinden dolayı bununla ilgili ciddi bir eksiklik var ki bakıldığı zaman aslında özellikle de ilkokul döneminde, okul öncesinden işte 1. sınıftan 4. sınıfa kadar olan o süreci kapsayan dönemde başarma duygusunu kazanmak çok kıymetli. Sonraki süreçte de önemli ama bu dönem en yüksek çocukların ihtiyaç duyduğu alan ve bu çocuklar bunu hissedemiyorlar. Bu çocuklara bunu deneyimletmek istiyoruz. Bu sürecin içinde küçük küçük rol deneyimleri verebilirsiniz. Ev ödevleri verebilirsiniz. Yani başladıkça, yaptıkça iyi hissedeceği adımları olduğu, kolay, onun yapabileceği şeylere fırsat tanımak gerekiyor. Aksi halde çünkü derslerde dikkatini toplamak ve oturup her gün 6 saat, toplamda haftada 30 saat ders dinlemek bizim için bile otursak bizi öyle 40 dakikadan günde 6 ders saati oturtsalar hafta içi 5 gün bir yetişkin olarak biz bile bir süre sonra patlarız, bir hareket etmek isteriz. Şimdi bu çocuklara biz diyoruz ki zaten dürtüseller, hareket etmek istiyorlar ve dikkatleri eksik. Biz diyoruz ki bu şekilde otur. O yüzden derslerde çok iyi olmaları bakıldığı zaman veya iyi olmaları çoğu için belki de çok mümkün olmuyor. O yüzden başarı duygusunu oradan alamıyorlar. Onlara farklı bir kapı açmak gerekiyor mutlaka. Spor alanında olabilir, sanat alanında olabilir. Muhakkak başarma duygusunu hissedecekleri bir kapı aralamak gerekiyor ve çocuklara karşı sen bunu yapamazsın tarzında hiçbir olumsuz cümleyi kullanmamak gerekiyor. Bir diğer ebeveynlerin yapabileceği şeylerden biri de şu: göreve bağlı davranışları öğretmek. Yani bir çocuk A noktasından B'ye gitmek istiyor. B'ye ulaşmak için hangi noktaları yapman gerekiyor, nelere dikkat etmen gerekiyor? Bunu işte hangisi tehlikeli, hangisi daha kolaylıkla yapılır? Bunu fark etmeleri için bu çocuklara bunları ayrıntılı bir şekilde anlatmak gerekiyor. Şimdi belki normal gelişim gösteren çocuklarda bunu çok ayrıntılı söylemesek de onlar bu aradaki bu ayrıntıları fark edebiliyorlar. Ancak bu dürtüsel ve DEHB'li çocuklar bir an önce hemen sonuca atlamak istediklerinden, hemen bitirmek istediklerinden dolayı o aradaki ince ayrıntılara dikkat etmiyorlar. O yüzden o arayı çocuklara fark ettirmek lazım. Örneğin çocuk grubun içinde kabul görmüyor ve bir arkadaş grubunun içinde kabul görmek ve onlarla etkileşime girmek istiyor. Normalde pat giriyor, oyun oynarken bir tane indiriyor bir sorun yaşadığında, pat bir bakıyoruz çocuk orada sorunla oradaki grup tarafından istenmiyor ve dışlanıyor. Şimdi burada aslında kabul gördüğü ortamı orada kabul görmesi için adım adım çocuğun yapması gereken bazı şeyler var. Bunları çocukla evde oturup senaryolar da yazabilirsiniz, canlandırabilirsiniz de. Bunları konuşmak gerekiyor. Öncesinde bir bilgi alın. Bu çocuk hangi alanlarda problem yaşıyor? İşte hangi problemleri var? Çocuk nerelere atlıyor? Onları öncelikle bir not edin. Sonrasında Çocukların hangi hedefe ulaşmak için hangi adımları atması gerektiğini belirleyin. Örneğin işte bir arkadaş grubuna kabul görmesi gerekiyor. Bir akran grubuna katılacak. İşte önce ne yapması gerekiyor? Önce uzaktan gözlemleyebilir. Sonrasında yanlarına doğru yanaşabilir. İlgilendiğini söyleyen bazı kelimeler söyleyebilir. Bu kelimeleri birlikte belirleyebilirsiniz. Oyuna katılmak istediğini belirtebilir. Katıldığında oyunda nelere dikkat etmesi gerekiyor? Tüm bunları ayrıntılandırıp çocuklu tiyatro gibi canlandırabilirsiniz. Çünkü bunları özellikle DEHB'li çocuklarda sözel olarak bunların hepsini sıralarsak aklında tutması ve hepsine dikkat etmesi pek mümkün değil. O yüzden bunu canlandırarak uygulatmak en güzeli. Saldırganlığını uygun bir şekilde aktarmayı öğretmek gerekiyor. Bir diğer dikkat edilmesi gereken şeyden birisi de bu. Tamamen kaldıramayız bu hareketlilik ve saldırma, bu aşırı bu davranışını ama şunu yapabiliriz. Yani bunu uygun bir şekilde nasıl atabilir? Etrafındaki herhangi birine zarar vermeden bu dürtüyü nasıl rahatlatabilir? İşte evdeyken mesela yastığa, işte anneye, babaya veya kardeşe vuramazsın ama öfkelendiğinde istersen yastığa vurabilirsin. Hani anne, baba ya da kardeş vurulmak için değil ama yastık olabilir. Ya da uzaklaşmayı, işte bir derin nefes almayı, bunları deneyebilirsin gibi. Çocukla bu öfkesini, saldırganlığını, bunu nasıl yönetebilir? Bununla ilgili konuşmayı öğretmek çok kıymetli. Bol bol uygulama yaparak sabırlı kalmaya çalışın. Yani bir şey kazandırmak istiyorsanız, az önceki söylediğim şey aslında birçok konuda uygulayabilirsiniz. Bir şey kazandırmak, bir olumlu bir davranış kazandırmak istiyorsunuz. Önce onun yaptığı yöntemi, hani ikiniz karşılıklı çocuğunuza, üçünüz veya işte anne baba çocuk olabilir. Onun şu an hali hazırda kullandığı ve işe yaramayan, aslında çocuğa işe yaramayan demiyoruz da, bu yöntemi önce bir videoya çekip sonrasında da hadi şöyle yapsan nasıl olurdu diye bir de o şekilde canlandırıp videoyu çekip mesela birlikte ailecek izleyebilirsiniz. Sence hangisi daha iyi gibi? Hangisiyle daha rahat iletişim kurabiliriz? Bunun üzerine çocuğunuzla konuşabilirsiniz. Anne babaların disiplinli olmada birbirini kesinlikle desteklemesi gerekiyor. Birbirlerinden farklı kararlar vermemesi gerekiyor. Çünkü DEHB'li çocuklarda özellikle bu konu çok önemli. Normal çocuklarda dahi önemliyken bu çocuklarda ekstra ekstra dikkat edilmesi gerekiyor. Ara ara küçük ödüller verebilirsiniz yapılması gereken şeylere uyduğu zaman. Yanlış bir davranış yaptığı zaman, istenmeyen bir davranış yaptı. Hemen çok gecikmeden müdahale etmek ve hemen onunla bunu konuşmak gerekiyor. Çok uzun sonra örneğin işte Saatler sonra yaptığı yanlış bir davranışla ilgili bir geri dönüt vermek bu çocuklar için artık çok geç. Çünkü zaten üzerinden çok geçmiş oluyor. O yüzden hemen çok gecikmeden, tabii ki onu da eleştirmeden, yargılamadan gerekli yanıtı çocuğa vermek gerekiyor ve tutarlı bir şekilde. Yani bugün ben gidip de işte tablette 1 saat durabilirsin deyip yarın 1,5 saat süre vermeyeceğim. Ya da bugün 1 saat durabilirsin deyip 1 saatin tam sonunda telefonu alırken yarın da 1,5-2 saat sonra telefonu elinden almaya çalışmayacağım. Yani bu noktada sizin tutarlılığınız da çok kıymetli. Bu çocuklara ödüllendirme yaparken bir de şuna dikkat etmek gerekiyor. Daha küçük bir ödülü olan daha kısa bir görevi bu çocuklar tercih ediyorlar. Böyle daha büyük bir ödül ve daha uzun bir iş bu çocuklar için çok istenilen şeyi sağlamıyor. Yani örneğin siz dediniz ki işte bu sene derslerini çok iyi dinlersen, işte güzel durursan sana sene sonunda işte bisiklet alacağım. Çok uzun bir süre, büyük bir ödül. Bunun yerine daha kısa soluklu ödül verecekseniz eğer daha kısa soluklu ödüller kıymetli ama şunu da unutmayalım, ödül verirken de her şeyi ödülle yaptırmak da çok doğru bir yere doğru götürmüyor. Bir süre sonra ödülün kalkması gerekiyor. Önce seyreltilip sonrasında ne zaman vereceği belli değil, sürpriz olacak. Sonrasında da kaldırılacak tamamen. Aksi halde çocuklar o görevi sorumluluğu olduğu için değil, ödül için yapıyorlar. Her şeye ödül verilmesi halinde de almazsan alma bana ne diye işin içinden çıkabiliyorlar. O yüzden ödül noktasında da dikkatli olmak gerekiyor. Bugün çok kısa DEHB'li olan çocuklarda ebeveynlere bazı önerilerden bahsettik. Dinlediğiniz için teşekkür ediyoruz. Bir sonraki çalışmalarda görüşmek üzere.